Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi babet patiğimizin üçüncü aşamasıyla devam edebiliriz. Buraya kadar olan kısma kanalımdan ulaşabilirsiniz. İkinci videomuzda şu şekilde bağlamıştık buradan. Arka taraftan devam etmeyeceğiz çünkü buraya bağlamamızın sebebi patiğimize yan taraftan devam edecek olmamız. İpimizi böyle yan tarafa alıyoruz. Sağ tarafına patiğin şu şekilde. Ve şöyle göstereyim. Ön tarafta ikinci videomuzda yirmi üç bu taraftan, tam ortadakini saymıyorum, ortadakini yirmi üçte bu taraftan ayırmıştık ve orayı ikili trabzan, trabzan şeklinde örmüştük. Ayırdığım yerden batıyorum, İpimi şu şekilde alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimiz bu şekilde kalıyor. Bu ipi saklayarak öreceğiz devamında. Şöyle göstereyim size tekrar. Tam ortayı bulalım. Patiğimizin tam ortası. Şöyle baktığımızda da içinden tam ortası burası. Ayırmıştık ya iki iki onun tam ortası oluyor diye. Onu bulalım. Şöyle. Şurası tam ortası. yirmi üç sayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Şu şekilde. yirmi üçün hemen yanına. İpimizi aldık ve bir zincir çektik. Doluyoruz ve şu araya ipimizi de arkada saklayarak şöyle üç tane var. Üçünü bir çıkartıyoruz. Doluyoruz. Yanına şöyle üçünü bir. İpimizi de saklayarak yapıyoruz bu işlemi. Yani şuralara batarak üçünü bir çıkarıyoruz. Devam edelim. Üçünü bir çıkarıyoruz. Şimdi bunun püf noktası, yani patiğin kalıp gibi durmasını istiyorsak bu ördüğümüz kısmı zaten dolanıp buraya kadar geleceğiz. yirmi üç sayı burada ayırdığımız yere kadar geleceğiz. Ee, aynı şekilde devam ediyor örgü. Ee, buraya kadar, yani burayı olabildiğince çok sıkı tutalım. Eğer sıkı tutarsak kalıp gibi duracaktır patik. Devam edelim. Üçünü bir. Şöyle.
Evet, üçünü bir şeklinde devam ediyoruz. Batıyoruz. Üçünü bir. Burayı ben olabildiğince sıkı tutuyorum. Hem patiğimiz de daha düzgün ve babet gibi duruyor. Devam edelim. Evet, bunu aynı şekilde şöyle dolanıp buraya kadar gelelim. Burada örneğimizi koyacağız. Beraber yapalım. Evet, şimdi ben örerek buraya kadar geldim. Burada ikili trabzanların olduğu yere kadar ördüm. Yani yine aynı şekilde biraz önceki yaptığımız işlemi yapıyoruz. Tam ortayı buluyoruz. yirmi üç sayı bu taraftan sayıyoruz ve bakın trabzanların olduğu yere girmiyoruz. Bakın tam şu trabzanların olduğu yere girmiyoruz. Çünkü burada artık örnek koyacağız. Onu da yapalım. Şimdi burada doluyoruz. Öncelikle bir direk koyuyoruz. Buradan tam belinden, şu belinden alıyoruz ve ikisini bir ve ikisini bir bir daha. Artık direği koyduk. Şimdi iki de arkadan yapacağız. Doluyoruz. Şu şöyle ya, şu deliklerin olduğu yerden alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir daha. İkili trabzan şeklinde yani. Doluyoruz. Yine arkadan şu şekilde üst deliklerin olduğu yerden bu şekilde. Şimdi alıp bu sefer önden, yani bir önden iki arkadan şeklinde bu şekilde devam ediyor. Böyle tekrar göstereceğim zaten. Şimdi iki arkadan yaptık. Bir belinden alıyoruz tam olarak.
Devam ediyoruz. Şimdi arkadan bakın zaten belli girilecek yerler. Doluyoruz. Bakın tığ bu şekilde arkadan alıyoruz. Üst deliklerden, üstünden yani devam ediyoruz. Aynı şekilde bakın hemen dibindeki delikten şöyle, şimdi yine belinden iki arkadan bir ön taraftan direkt, direkt kuruyoruz. Bakın şu şekilde. Devam edelim. Hemen dibindeki delikten şimdi ön taraftan devam edelim. Evet, ortaya çıkıyor böyle. Devam edelim. Ön taraf hep aynı şekilde iki arkadan bir önden direkt kurarak ilerletiyoruz. Son direği şu şekilde kuruyoruz. İki tane üstten ördük. Tam belinden şöyle alıyoruz ve şöyle başladığımız yere kadar yaptık. Şimdi buranın bitirilişi tam şuraya zincir çektiğimiz yer var ya, şurası. Buraya batıyoruz, dolamadan yalnız. Batıyoruz, kaydırıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Artık üçüncü sıramıza geçmiş olacağız. Şimdi dilerseniz kaç tane direk yaptık ona bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Son direkle beraber ön tarafta on altı tane direk oluşması gerekiyor. İkinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi buranın püf noktasına gelecek olursak arkayı ne kadar sıkı örüyorsak burayı da o kadar normal öreceğiz. Yani burada ne sıkı olmalı ne de çok gevşek olmalı. Çünkü eğer sıkı örersek patiğimiz şu şekilde kalkık olacaktır. Çünkü e, daraltmalarını da yaptıktan sonra patik hep bu şekilde kalkar. Eğer bunu istemiyorsak ve böyle dümdüz bir şekilde patik olmasını istiyorsak burayı normal, kesinlikle sıkı da örmeyin. Sıkı örerseniz dediğim gibi toplanır. Normal, burayı da oldukça sıkı öreceğiz. Şimdi zincir çektikten sonra artık bu arka kısmı yine bir önceki geldiğimiz şekilde doluyoruz. Aynı işlem şöyle bir sonrakine battığımız yere değil de bir sonrakine üçünü bir şeklinde çıkarıyoruz. Doluyoruz. Bir sonrakine üçünü bir çıkarıyoruz. Bu işlem artık hiç değişmiyor. Böyle bütün bu boşluklara batarak aynı şekilde ve oldukça sıkı örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde örüp yan tarafa kadar gelelim. Evet, ben patiğimizin arka kısmını üçünü bir çıkararak direklerin olduğu yere kadar örerek geldim. Kalanını da beraber yapıp nasıl yaptığımızı görelim. Şu şekilde üçünü bir devam ediyoruz. Bakın şu kalanı da alıyoruz. Şurada da bir boşluk var. Şuraya üçünü bir çıkartıyoruz. Burada şuraya girmiyoruz. Bakın direğin olduğu kısma şu, şu boşluğa batarsak olmuyor. Şu son olana da battıktan sonra artık ön tarafı doluyoruz. Boş şu direğin olduğu yerden direği yine aynı şekilde ikisini bir çıkararak arka taraftan olanlarında yine aynı şekilde üst deliklerden şuradan Arka tarafından alıyoruz. Bakın tığ arkadan. Aynı şekilde artık önden olanları önden, arkadan olanları da arka üst deliklerden alarak dediğim şekilde örerek yan tarafa kadar geldim. Son direğimizi birlikte koyalım. Şöyle yine aynı şekilde arkadan olanları alıyorum. Evet, şimdi yeni sıraya geçeceğiz. Şu direğimizi de alalım. Belinden çıkardıktan sonra şuraya yine zincir çekerek başladığımız yere bunu dolamadan bağlayacağım. Batıyorum. Dolamadan kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve artık bir sonraki şöyle bir sonraki deliğe üçünü bir. Arkadaki işlem hiç değişmiyor. Böyle batarak ilerliyorum. Bakın tam bir, iki, üç ve dört. Dördüncü sıradayız. Dolanıyoruz. Ön tarafları önden olanları önden, iki arkadan olanları arkadan alıyoruz. Burada üçünü bir şekilde. Bu sıra şu an ben dördüncü sıradayım. Altıncı sıraya kadar devam ediyor. Altıncı sırada ön tarafı örmüyoruz. Sadece beşe kadar bütün şeklinde örülüyor. Altıncı sırada daraltma yapacağız. Daraltma videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.